Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Son dönemdeki performanslara bakıldığında, Chelsea'nin özellikle deplasmanda Newcastle karşısında genellikle üstün olduğunu görüyoruz. Ancak, 2023-2024 sezonunda Newcastle, Chelsea'yi 4-1 mağlup etti ve bu da Chelsea'nin bu maçta dikkatli olması gerektiğini gösteriyor. Son maçlarına bakıldığında Chelsea'nin genel olarak rakiplerine karşı ne olursa olsun gol bulabildiğini, Newcastle'ın ise son dönemde çekişmeli maçlarda kritik goller attığını görüyoruz. Bu nedenle bu maçta yüksek skor beklenebilir. Ancak, Chelsea'nin güçlü kadrosu ve son maçlardaki performansı, Newcastle karşısında üstünlük kurmasını sağlayabilir. Tahmin 2.5 üst oran 1.45.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.